Z W CAD Plus iki bin on dört Pro içerisinde ölçülendirme oklarına Annotate paneli altında Dimensions panelinden ulaşabiliyoruz. Burada daha önce oluş-, oluşturmuş olduğumuz bir standardı seçerek o standart özelliklerine göre ölçülendirme gerçekleştirebiliyoruz. Burada yapacağımız işlemler, e, ölçülendirme oklarını belirlemek. Örneğin doğrusal bir ölçülendirme yaparken yatay veya düşey olarak olabilir. E, ölçü okuna tıkladıktan sonra ölçülendirme yapacağımız noktaları seçmek olacaktır. İki tane nokta arasını tıkladığımızda ölçülendirme işlemi gerçekleşmiş oluyor. Burada doğrusal ölçülendirmeyi kullanarak sadece yatayda ve düşeyde bulunan ölçüleri ölçülendirebiliriz. Devamında hizalı ölçülendirme var. Hizalı ölçülendirmeyi de kullanarak şu şekilde bulunan açılı çizgilerin, e, ölçü uzunluklarını belirleyebiliyoruz. Devamında Angular kısmını kullanarak buradaki açılı iki çizginin arasına açı ölçüsünü yerleştirebiliyoruz. Bunun da çalışma mantığı çok basit. Sadece iki tane, e, çizgiyi tıklayarak ölçülendirme okunu yerine yerleştirebiliyoruz. Devam edelim. Yarıçap uzunluğu var. Yarıçapta görmüş olduğumuz dairesel bir parçayı yarıçap şeklinde ölçülendirmek için kullanılıyor. Öncelikle dairenin dışını tıklıyoruz ve devamında ölçü okunu nereye yerleştireceğimizi seçerek ölçülendirme işlemini tamamlıyoruz. Ve diameter ölçülendirme işleminde de yine aynı şekilde dairenin üzerine tıklayıp daha sonra sabit bir nokta tıklamak suretiyle ölçülendirme okunu yerleştiriyoruz. Daha sonradan bunları hareket ettirmek de mümkün tabii ki. Sadece ok tuşlarını, e, seçmemiz, şekil değiştirme işlemini gerçekleştirmemiz yeterli hale geliyor. Bir de örneğin arc komutuyla çizilmiş veya trimlenmiş bir daireden yay uzunluğuna ihtiyaç duyabiliriz. Böyle durumlarda arc length komutunu kullanıyoruz ve yay uzunluğunun ne kadar olduğunu buradan, e, ölçülendirme yapabiliyoruz ve bu bize büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca list komutunu kullanıp yay uzunluğunu hesaplayıp oraya yazmak yerine bu komutu kullanarak ölçülendirme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. E, bu ölçülendirme temel ölçülendirme sistemleri. E, bir de anlatmak istediğim, e, koordinat şeklinde ölçülendirmelerimiz var. Bu bir merkezi sıfır aldıktan sonra ölçülendirme yapılabilen yerler, örneğin şurasının X ve Y'deki koordinatlarını verebilirsiniz. E, bunun için bir sıfır noktası belirlemeniz gerekir. O zaman U C S'yi, e, belli bir noktada sıfırlamak gerekiyor. Örneğin şu noktada sıfır olarak alırsak artık bundan sonraki ölçülendirme işlemlerinde buradan itibaren sıfır alınarak bir ölçülendirme gerçekleştirilecek. Şöyle diyelim.
Koordinatı seçtik. Şurası Enter dedim. Bakın sıfır çıktı. Neden? Y'de tam üzerinde ama X'de yukarıya doğru kırk altı nokta seksen yedi noktasında olduğu için, e, bu noktanın koordinatını belirlemiş olduk. Bundan sonraki ölçülendirmelerde de şu şekilde koordinat noktalarını vermek suretiyle X ve Y'deki koordinat noktalarını vermek suretiyle ölçülendirme işlemlerine devam edebiliyoruz. U C S'mizi tekrar yerine geri alalım. Bunun haricinde, e, hizalı ve, ve belli bir tabandan sıfır olmak üzere ölçülendirmeler var. Mesela bir ölçülendirme yapalım öncelikle. Şöyle bir doğrusal ölçülendirme yaptık diyelim. Şimdi buna tam devamında bir, e, ok daha vereceğiz. Şuna basıyorum. Bakın kaldığı yerden devam ediyor. Şu şekilde bir sonrakini hep baz alarak gidiyor. Çeşitli noktalara tıkladım, tıkladım, tıkladım. Bir öncekinin bitişini kendisinin başlangıcı olarak alıyor ve bu şekilde hepsi hizalı bir biçimde, e, ölçülendirme işlemi yapılabiliyor. Bunun haricinde bir de baseline dediğimiz taban noktasında olan bir ölçülendirme var. Bunun için de yapmamız gereken yeniden bir doğrusal ölçülendirme ve farklı bir ölçülendirme tan-, tanımlayacağız ve artık bundan sonra bunun başlangıç noktasını hep kendi başlangıç noktası olarak alacak ve o noktadan itibaren ölçülendirme yapmış olacağız. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ölçülendirme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi fark ettik ki burada ölçülendirme okları birbirlerine çok yakın geldi. Bunu tabii ki ne yapıyoruz? Şunu da silelim. Dimensions Style bölümüne gidip Modify panelinde şuradaki, e, Baseline Spacing bölümünü arttırıyoruz. üç yetmiş beş, e, ayarlıydı. Ben bunu on olarak değiştirdim. Şimdi, e, on üzerinden bir ölçülendirme yaptığımızda bakın ikisinin iki ölçülendirme arasındaki mesafenin daha yüksek olduğunu göreceksiniz. Bakın artık daha yüksek değerler verilerek ölçülendirme işlemi gerçekleştiriliyor. Buradan da, e, iki ölçü arasındaki mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bakalım devamında başka anlatacağım. Şu mesela center mark var. Bir dairenin merkezini imlemek için kullanabileceğiniz bir referans noktası alabileceğiniz bir, e, komut. E, şurada önemli kullandığım update komutu var. Eğer, e, style'in içerisinde bir değişiklik yaptınız ve, e, var olan çizgilere de uygulanmasını isterseniz seçim yapıp enter tuşuna bastığınızda oradaki güncelleme buraya da dahil edilmiş olacak. Şöyle kırık çizgiler var. E, bilirsiniz bu, e, yaylarda daha çok kullanılır. Hani, e, uzak mesafeler için bir seçim yapamayacaksanız, eğer bir merkez noktası belirleyemeyecekseniz o zaman böyle kırık ölçülendirme yapabilirsiniz. E, bunun için Şunu alalım içeriye doğru, şurayı da sileyim. Daha rahat göstermek için. Bunun için e, jog dediğimiz kırık çizgileri kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi yay için olan. Şöyle önce yayı seçiyorum. Sonra bir şuradan nokta belirliyorum. Bu nokta e, çizginin uzunluğunu gösteriyor. Ve şimdi şurada görmüş olduğunuz kırık çizgiyi hatırlarsanız bunun ayarı vardı. kırk beş derece olarak ayarlamıştık. Açıyı da ayarladık ve şimdi şu noktanın nerede olacağını da ayarlıyoruz. Yani böyle ekrana sürekli tıklamak suretiyle çizgimizi oluşturabiliyoruz. Şöyle de bir e, çizgi var. Kesit aldık diyelim. Şöyle yamuk bir çizgi olsun. Bunun da şu şekilde e, ölçülendirmesini gerçekleştirebiliyoruz. Bunu örneğin şöyle bir ölçülendirme alalım. Şöyle bir ölçülendirme. Bu mesela şey olabilir. Ee, şöyle eksende e, belirtiriz ya buranın kırık olduğunu. Şöyle iki tane çizgi yapayım kabataslak. Şöyle bir eksen olduğunu varsayın. Burası kırık bir ölçü ve e, şurada da şöyle bir çizgi var. Bu ikisinin arasını belirtmemiz lazım. Burası aslında gerçekte bu kadar değil, daha fazla bir değer ama çok yüksek olduğu için resimde gösteremiyoruz. Burayı kırmak istiyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Şuradaki jog line'ı kullanarak e, ölçüyü seçtik ve şimdi şöyle bir noktaya tıklamak suretiyle buraya bir kırık işareti ekletebiliyoruz ve böylece bu ölçünün kırık bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Evet, devamında neler var bir bakalım. Ee, ölçülendirmeleri çizgilere eklemekle alakalı bir ayar. Çizginin neresine tanımlı olacak? Bakın burasına tanımlı ve e, Enter tuşuna basalım. Next noktası burası. Enter tuşuna basıp çıktım. Şimdi ben buradaki çizgiyi dışarıya doğru hareket ettirdiğimde görüyorsunuz e, ölçü oku da onunla beraber hareket ediyor. Neden? Çünkü bu e, aktif seçili aktif halde e, nesneye bağlı ölçü okları nesneyi hareket ettirdiğinizde ölçü oku da beraberinde hareket ediyor. İstersen bu ölçü okunu farklı bir noktasına da e, aktif edebilirim. Ne yapıyorduk oradan? Parçayı seçiyorduk. Parçayı hareket ettirdiğimizde e, o da beraberinde hareketini sağlamış oluyordu. Şurada ölçü okları boşluklarını da ayarlayabilen bir e, komutumuz var. Mesela şunların ölçü aralarını e, ne kadar olsun? yirmi yapıp abartalım. Bakın yirmi birimlik bir e, ölçü mesafesine getiriyor. Geri aldım.
Tekrar tıkladım. Şunu ve şunu seçtim. Enter'ladım. yirmi dedim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi ilk birinciyi sabit kılıyor ve bir sonrakini istenilen ölçüye doğru taşımış oluyor. Başka neler var? Edit Dimension, Edit Text bölümleri var. Edit Dimension'a girelim. Neler var şuna bir bakalım. Enter tuşuna bastık. Edit Text'i kontrol edelim. Şuradaki evet yerleşim yerine düzenleyebiliyoruz. Tekrar tıkladım. Buradaki yazının yerine hareketlendiren bir komut. Gerçi bunu zaten üzerine tıklayarak şu şekilde de gerçekleştirebiliyorduk. Buradan Rotate'i seçip Enter'layıp şuradaki yazının açısını yirmi yazıp Enter'layalım. Bakın yazı yerinin açısını buradan da değiştirebiliyoruz. Nedir? Ee, Edit Dimension komutunu kullanarak dilersek oblique yapabiliriz. O yazıp Enter'layalım. Hangisini? Şunu. Enter tuşuna bastım. Şu noktadan itibaren şöyle yapalım. Bakın ya ölçü okunu e, biraz fazla kaçırdım ama e, tam eksenin üzerinde yakalamak istediğinizde biraz hani böyle kaydırmak istersiniz. Tam çizgiyle aynı hizaya gelmesin diye. E, sanki şöyle söyleyeyim, yetmiş beş derecelik yazıyı eğimli yazar gibi e, bir açı verdirebiliyorsunuz. Burada e, Dimension Edit komutunu kullanarak üzerinde biraz ölçü oklarıyla oynama şansına sahipsiniz. Evet, bir de Quick Dimension var. E, Quick Dimension'da da herhangi bir nesneyi hızlı bir şekilde ölçülendirebiliyorsunuz. E, hangi ölçülendirme stili kullanacağınız artık size kalmış. Mesela ben düz bir çizgiyi ölçülendireyim. Bakın kendisi hemen analiz ediyor. Doğrusal ölçülendirmeleri, ama bunu seçersem hangisini ölçülendireceksin diyor. Çünkü birden fazla seçenek var. Sürekli ölçülendirme, base'den mi, ordinat mı, radius mu? Radius'u seçip enter'ladığımda hızlı bir şekilde radius olarak bunun da ölçülendirmesini tamamlamış oluyor. Evet, bu dersimizde de Z W CAD Plus içerisinde Dimensions yani ölçülendirme oklarının, e, nasıl kullanıldığını ve ne işe yaradıklarını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.